You'll never get free. Lamb to the slaughter, what you gonna do when there's blood in the water? The price of your greed is your son and your daughter. What you gonna do when there's blood in the water? When there's blood in the
Yeni videomuzdan hepinize selam dostlarım, ben Ege Can. Bugün arkadaşlar başlıktan da görmüş olduğunuz üzere ne yapıyoruz? Craftrise Skywars oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün dört bin abone olduk ve dört bin abone özel texture pack'imi tanıtıyorum arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar hepinize gerçekten çok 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 teşekkür ediyorum. Cidden dört bin abone olduk be. Ya gerçekten abi Elmas Harbi, yani Elmas Oyuncu YouTube kanalı olarak arkadaşlar sizlerin sayesinde ve sizlerle birlikte arkadaşlar dört bin abone olduk. Bu hepimizin başarısı. Öncelikle gerçekten arkadaşlar hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Umarım beş bin, on bin ve daha fazlasını göreceğiz arkadaşlar zamanla. Ee, yani sizlerin desteğiyle arkadaşlar neden görmeyelim. Öncelikle bugün arkadaşlar dört bin abone özel texture pack'imi sizlere tanıtıyorum. Peki indirmek için arkadaşlar arkadaşlar videoyu kısa bir süreliğine bölüyorum arkadaşlar. Şu anda Discord adresimi tanıtıyorum arkadaşlar. Texture pack'imizi Discord'da yayınlayacağım. Onun için kesinlikle Discord'a gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Discord'a gelerek sohbet ederek arkadaşlar güzel bir şekilde level atlayabilirsiniz. Discord'da geldiniz diyelim, sohbetinizi ettiniz arkadaşlar. Buradan level ölçme odasına geldiniz. Burada arkadaşlar hashtag rank yazacaksınız. Hashtag rank yazdığınız zaman bakalım kaç level çıktınız. Bakın arkadaşlar şu anda ben on levelmişim mesela. Burada zaten level atladığınız bu leveller odasında burada kaç level ulaştığınızı gösteriyor arkadaşlar. üç level'e ulaştığınız zaman size şurada texture pack odası diye bir oda açılacak arkadaşlar. Yani üç level olduğunuzda demir oyuncu rolü alacaksınız. Bakın şu an on iki kişide demir oyuncu varmış. Şu an sabah, yani aktif olmayanlar da var. Size arkadaşlar burada texture pack odası diye bir oda açılacak arkadaşlar. O odadan gidip benim dört bin abone özel texture pack'im ve diğer önceki bütün pack'lerimin hepsini indirebileceksiniz arkadaşlar. Neyse o zaman orada chat'teki var iki arkadaşımız selamlar arkadaşlar. Neyse o zaman hızlı şekilde videomuza geçelim. Discord'da üç level oluyorsunuz sohbet ederek. Zaten çok zor değil, kısa arkadaşlar. üç level olduktan sonra pack'imizde bir tane sizlere texture pack odası açılıyor arkadaşlar. O texture pack odasından da gidip pack'imi güzel bir şekilde indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Neyse o zaman hıp hızlı bir şekilde videomuza geçelim.
How could you be so heartless?
Evet arkadaşlar birinci partımızdan hepinize selamlar. Umarım güzel part olur diyoruz arkadaşlar. Videomuza geçtik. Orada chatten bir de Elmas Oyuncu ez yazdı. Her neyse abi, daha ilk elim olmasında bir sıkıntı yok. Arkadaşlar önce pack'in animasyonu falan görüyorsunuz, böyle çakma falan bu şekilde animasyonlu arkadaşlar, bakın görüyorsunuz. Çok iyi ya. Abi bunda animasyon Ender Pearl'ü var, ateş topu var. Yani inşallah bu partta hepsini gösterebilirim diye umut ediyorum arkadaşlar. Kılıcımızı aldık. Kanka zaten gel gel çek kanka, gel çek kanka benim hemen fotoğrafını direkt ben çek, sen buradan güzel bir şekilde kalbimizi attık da kanka. Sen yaptığın hiç hoş bir davranış değil biliyor musun? Ayıp ya açıkçası. Kankam tamamdır, ben sana uzaklaşacağım da. Kanka biz ikimiz hapsettiler lan burada. Ben şuradan bir kaçabilir miyim senden? Tamam abi. Sen orada öldün diye büyük ihtimalle yapacak bir şey yok. Ben direkt hemen şu tarafa doğru bir gelmek istiyorum tekrardan abi. Şöyle bir kaçalım abi. Kimse bana bir dalmasın. Ben ufaktan bir bazı şeyler söyleyeceğim. Arkadaşlar şimdi şunları hepsini bir atalım abi, bir dakika. İşime yaramayanlar şunların hepsini bir atayım ben.
Arkadaşlar öncelikle pack'i indirdiğiniz zaman sizlerde iki tane pack gözükecek arkadaşlar. Nasıl iki tane pack gözükecek? Bir tanesi bu Sky'da arkadaşlar. Bir tanesi de büyük ihtimal ikinci partta onunla oynamışındır ya da oynamamışındır bilmiyorum ama bir tanesi arkadaşlar Galaxy Sky'le. Ee, o Galaxy Sky'ın animasyonları falan var arkadaşlar. Yani siz istediğinizi kurup oynayabilirsiniz. Anlarsınız zaten ne demek istediğimi. O diğer pack'te arkadaşlar, bu pack'te mesela öğlen veyahut da akşam yok. Ama arkadaşlar diğer pack'te sabah var, bir de akşam var. Sabah farklı, akşamı da farklı. Yani sabah bu değil arkadaşlar. İkisi de farklı pack'ler. Yani gidip ona göre istediğinizi kurup oynayabilirsiniz. Sadece Sky'ler farklı arkadaşlar. Gel kankam gel, çek sen de güzel bir şekilde fotoğrafını. Cansın, adamsın kankam sen de. Sana bir şekilde kalbimizi atalım. Ee, inşallah sen de çekmişsindir kanka. Seni de kesiyorum o zaman çektiysen. Seni gel gel kankam lütfen go'layalım. Gel sen de. Ee, aga be. Lan oğlum çocuğu çok komik attık. Her neyse gel kanka, gel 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 kanka gel. Ben şu kartopum var daha, ben oltam olduğunu unutmuştum. Kartopum var en azından. Hop sen de kartopu kullanıyorsun. Helal kankama. Helal oğlum. Hadi hadi gel buraya, gel buraya. Johnny Pro hadi. Cidden adın Johnny değil mi lan? Gerçekten adın Johnny. Dur. Durdum lan. Durdum. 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 Ne oldu? Ne oldu? Birileri gelecek, ben atlarım. Hayır, ben atacağım. Kanka bu part Ender Pearl Ender Pearl çıkmadı ama yapacak bir şey yok abi. Diğer partta ateş topu falan bulabiliriz ya, Ender Pearl ateş topu. Kanka adam şurada bak, pusuyor şurada. Gel kankam gel, ne yapıyorsun burada, ne yapıyorsun burada ha? Kanka ne yapıyorsun buraya, pusmuşsun böyle gidi fare gibi. Ha, öldün. Öldün kanka. Emirhan'ın adı Emirhan Emirhan Ham öldün kanka. E ne yapacağız bu işi? Ha? Durdum. Ben de sen de duralım. Tamam kanka sen de de duralım ya. Biz zaten durmak için geldik. Ne oldu? Aha dur dur. Dur sen dur. Dur dur sen dur sen dur sen dur. Dur dur dur. Ateş topu lan, ateş topunu atsana. Ateş topunu atsana. Ee, video için göstereceğim. Pek tanıtıyorum. Pek tanıtıyorum. Ateş topunu atsana lütfen. Bak bak arkadaşlar, ateş topunu görüyorsunuz şu anda, animasyonunu falan. At kanka sen, hadi adamsın lan sen. Sen gerçekten adamsın. Arkadaşlar ateş topunu görüyorsunuz. Ateş topumuz bu şekilde arkadaşlar. Animasyonu falan bu şekilde. Giderken de bu şekilde gözüküyor abi. Cidden bana kalırsa efsane. Hadi go yazayım ben bu arkadaşlar da go'layalım ya. Artık go'layalım bence. Go'layalım. Gel go kanka, hadi go. Lan ben spamdan e, susturuldum. Hadi gel şöyle vurayım abi adama. Go kanka hadi go. Go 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 gel, gel go. Hadi go. Go'layalım lütfen. Çok uzun sürdü. Hadi vur vur bana. Lan oğlum. <laughs> Lan önce davet. Emirhan adam yazmış şu şekilde. Hadi kanka kankam gel. Gel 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 gel. Hadi altı canın kaldı ama. Kanka alan geliyor. Cidden kusura bakma bak. Video izliyorsan sen buradan kucak dolusu sevgiler diyorum ya. Bu arkadaşı attık.
Neyse o zaman arkadaşlar hıp hızlı bir şekilde ikinci partımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci partımızdan hepinize selam. Umarım arkadaşlar bu partı güzel bir şekilde çıkartırız diyorum arkadaşlar. Direkt ben hemen ben buradan itemlerimizi çökmek istiyorum arkadaşlar. Şu anda texture pack'imizin diğer sky'ındayız arkadaşlar. Diğer sky dediğimde yani diğer texture pack'indeyiz. Dediğim üzere hani iki tane texture pack vardı ya, bu diğer texture pack arkadaşlar. İtemlerin hepsi aynı, sadece tek farklı olan şey e, sky arkadaşlar. Bu arada Ender Pearl'ü de aldık abi. Ender Pearl'ü de görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an hemen buradan şunu diyeyim. Bakın abi, ateş topu, Ender Pearl, çakmak, bunların hepsi animasyon arkadaşlar. Daha animasyon itemleri var ama şu an Skywars'ta bulamayacağım itemler var mesela. Ee, gidip siz onları dedim kesinlikle incelersiniz zaten ya. Siz bakarsınız abi her şeye. Hop gel kanka, artık sen beni bir salsan mı? Ne taktın bana kafaya kanka? Abi çocuğa cidden vurulmuyor ya. Çocuk çok ağır oynuyor ya da hızlı mı oynuyor bilmiyorum, bir şey var da anlamadım bir türlü. Kanka bence senin artık ölme vaktin geldi dostum, ne dersin? Cidden sen artık ölme vaktin geldi. Bana niye bu kadar kafayı taktığın hiçbir fikrim yok ama sen artık öl kanka. Biz hemen de kendimizi şunu basalım arkadaşlar. Okey abi, şimdi şunu atalım, hemen şunumuzu giyelim. Bu sabah sky'ını gördünüz arkadaşlar. Ben hemen şu sırada hemen arkadaşlar şeye geçmek istiyorum. Zaman değiştirmeden öyle. Öyle sky'da arkadaşlar bu şekilde bulutlar birazcık daha etrafınızı kaplıyor tarzında bir şey oluyor. Peki fark yok. Ama arkadaşlar akşam sky'da bu şekilde arkadaşlar. Bu texture pack'imizin akşam sky'ı böyle. E, pek de oynadığınızda fark edersiniz arkadaşlar. Pek de yıldızlar falan koyuyor e, belli yerlerde. Adamla abi, adamla hemen şuradan bir tane şuraya atalım. Bir tane de şu tarafa atalım kanka. Adamla hapsettik zaten biz bu köşeye. Kanka adamla lagger çıktı ya. Adamla harbiden lagger çıktı. Gel kanka, sen de güzel bir şekilde aşağıya attık. Yani arkadaşlar peki görüyorsunuz, pek gerçekten efsane ya. Bana kalırsa pek gerçekten çok çok güzel. Peki dediğim gibi Discord'dan indirebilirsiniz. Neyse o zaman hızlı şekilde lobiye dönelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Tekrardan söyleyeyim, pekimizi arkadaşlar Discord'dan indirebilirsiniz. Discord'da sadece üç level olup pekimizi indireceksiniz arkadaşlar. Peki paylaşmak yasaktır. Peki benden izinsiz kimseyle paylaşmayın arkadaşlar. Peki üç level olmak da zor değil zaten. üç level olmak çok az bir zamanınız harcayacak arkadaşlar. Chat'te birazcık sohbet ederek üç level olabilirsiniz. Neyse o zaman arkadaşlar başka videolarımızda ve yayınlarımızda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın ve hoşçakalın.